Kampımızın altıncı sorusundan hepinize merhabalar. Sayı problemlerine devam ediyoruz. Bakalım sorumuza. Bir sınıftaki otuz altı öğrencinin her birine birer tane olmak üzere kırmızı, mavi ve mor renkte kalemler hediye edilecektir. Kalemlerin hediye edileceği gün bazı öğrenciler okula gelmediğine göre sınıfta bulunan her öğrenciye bir kırmızı, iki mavi ve üç mor kalem veriliyor. Eldeki kalemlerden kırk iki adet arttığına göre bunlardan kaç tanesi mor renklidir diye sormuş. Şimdi otuz altı öğrencinin her birine birer tane olmak üzere kırmızı, mavi ve mor dediği için otuz altı tane kırmızı renkli, otuz altı mavi renkli ve son olarak otuz altı tane mor renkli kalem hediye edilecekti başlangıçta. Okula gelmeyen öğrencilerin sayısına da x dersek burada artık otuz altı eksi x tane öğrenciye bir tane kırmızı kalem verilecek. O yüzden çarpı bir dedim. Yine otuz altı eksi x tane öğrenciye iki mavi kalem verileceği için çarpı iki diyorum. Son olarak da otuz altı eksi x tane öğrenciye üç mor kalem verileceğinden çarpı üç dedim. Sol taraf bizim başlangıç durumumuz. Sağ tarafta öğrencilerin gelmediği durum. Ve de sağ taraftaki durumda son olarak kırk iki tane kalem artıyordu. O yüzden artı kırk ikiyi de ekliyorum buraya. Şimdi sol tarafla sağ tarafı birbirine eşitleyip bir denklem kurarak x'in ne olduğunu bulabilirim. otuz altı çarpı üçten başlangıç durumumuzda yüz sekiz tane kalem vardı. O da eşittir otuz altı eksi x artı yetmiş iki eksi iki x artı yüz sekiz eksi üç x ve son olarak artı kırk iki. Buradan direkt olarak yüz sekizleri sadeleştirebilirim. Son durumda da otuz altı artı yetmiş ikiden yüz sekiz gelir. Artı kırk iki yüz elli yaptı. Eşittir yüz elli eksi altı x sıfıra eşit olmuş oldu. altı x eşittir yüz elli oldu. Her iki tarafı da altıya bölersek x buradan yirmi beş gelmiş olacak. X'i yirmi beş bulduk. Mor tarafta gidip yerine koyarsak otuz altı eksi yirmi beş çarpı üçten buradan on bir çarpı üç otuz üçe eşit olmuş olur. O da bizim son durumda öğrencilere dağıttığımız mor kalem sayısına eşit. Başlangıçta otuz altı idi. Son durumda biz otuz üç tane dağıttık. Bizden aradaki farkı istiyor. Yani artan kırk iki kalemden kaç tanesinin mor olduğunu istiyordu. otuz altı eksi otuz üçten artan kalemlerden üç tanesinin mor renkli olduğunu bulmuş oluyoruz. Çok güzel bir soruydu. Yıldızlarını verdim ve gönderdim.